Gece ve gündüz parfümleri şuna göre seçeriz. Aslında parfüme göre değil, burunun performansına göre gece ve gündüz parfümleri vardır. Neden? Gündüz sabah saatlerinde özellikle 7 ile 9 arasında burun algımız çok hassastır. Bu yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi de zaten sabah yeni uyanıyoruz, tüm algılarımız yeni kendine geliyor, burun bütün gece çalışmış. Düşünün, uyurken gözlerimiz kapalı, duymuyoruz, konuşmuyoruz, yemiyoruz, dokunmuyoruz ama nefes aldığımız süre içerisinde burun görevini yapmaya devam ediyor. Zaten sabaha böyle bir yorgunluk ve performansla başlıyor. Bir de hassasiyeti var üstünde. Sabah 7 ile 9 arasında bir şişe parfümü boca edip toplu taşımaya bindiğimiz zaman ortalık kabusa döner. Mümkünse parfüm sıkımını saat 10'dan sonra yapalım. Sabah burun hassas olduğu için çok fazla ağır kokuları kaldırmaz. Daha hafif, daha soft, daha günü kurtaran, kendisini yormayacak kokuları tercih eder. Akşam 4-5'ten sonra günün egzoz dumanı, havadaki moleküller, etraftaki koku partikülleri, yemekler, birçok faktörden geçtikten sonra burun zaten yoruluyor. O gündüz aldığı hafif kokuları artık alamıyor. Etraflar da aynı şekilde. Dolayısıyla akşama doğru daha baskın, daha iddialı, daha ağır kokuları rahatlıkla kabul edebiliyor. Siz akşam sıktığınız zaman ağır kokuları kendinizi ve etrafınızı rahatsız etmiyorsunuz. Bu yüzden gece kokuları vardır ya da akşam gündüz parfümleri değişir. Çünkü akşam kullandığınız parfümü gündüz saatlerinde kullanırsanız sizinle beraber herkesin burnu da hassas olduğu için rahatsız eder. Burada sadece burnun performansına göre koku notaları günün saatine göre değişebiliyor.